Şimdi gelelim paralel yapıya. Paralel yapı nedir? Bakın kardeşim. Fethullah Gülen bu ülkeye ihanet etti. Bu ülkeye yanlış yaptı. Neden diyecek? Biz Müslümanlar olarak Fethullah Gülen'i ne olarak tanıdık? İslam'a hizmet eden, Müslümanlığa hizmet eden, efendim Amerika'yı, İngiltere'yi, Almanya'yı, efendim tüm dünyayı Müslüman etmeye çalışan bir lider olarak. Bunu gerçek manada tüm Müslümanlar bu şekilde görüyor. Fakat gördük ki Fethullah Gülen amacının dışına sapmış. Efendim milletin güvenini 30-40 yıl sağlamış fakat çok gizli bir şekilde hiç deşifre olmadan yaptığı amaç ve doğrular hizmetler, değişik hizmetler, Türkiye'nin istikrarsızlığına yönelik bir hizmetler, Türkiye'nin dünyayı ele geçirmek için farklı amaçlarla yıllarca insanları kandırmış. Dolayısıyla da bu paralel yapının çok hızlı bir şekilde bitirilmesi lazım. Efendim söyleyeyim. Zaten bitmiştir. Yani deşifre olmasıyla birlikte Fethullah Gülen ve cemaatinin deşifre olmasıyla birlikte bugün Gülen cemaati tamamen su gibi bitmiştir ve bitmeye devam edecektir. Tabii şu anda hazırı tüketiyor. Hazır sermayesini tüketiyor. Ve bu sermaye tabii tıpkı deniz fenerinde olduğu gibi de bitecektir. Yani deniz fenerinde olduğu gibi de bitecektir. Dolayısıyla bugün Fethullah Gülen gerçekten İslamiyet'e çok büyük zarar vermiştir. Gerçek manada çok büyük zarar vermiştir. Bir de bu aralarda beddualar bilmem neler diyor. Ya kardeşim sen kimsin ki beddua diyorsun ya? Değil mi? Sen kimsin beddua diyorsun? Efendim söyleyeyim. Sen bir defa affedersin Kur'an ve sünnetin ahlaklı gayri resmilerin dışına çıkmışsın. Amaçların dışına çıkmışsın. Yaptığın efendim söyleyeyim bu insanların, bu Müslümanların iyi niyetini suistimal etmişsin. Paralar toplamışsın İslami hizmeti. Bir tane efendim söyleyeyim zenciyi Müslüman etmemişsin. Bir tane efendim söyleyeyim yabancı ülkede hangi şeyi gayri Müslümanlık teklif etti? Kimi Müslüman yaptı? Bunlardan bahset. Efendime söyleyeyim yok türkü yarışmaları, yok bilmem Türkçe olimpiyatları adı altında ajan yetiştiriyorsun. Değil mi? Bunu millet görüyor. Efendim söyleyeyim sonradan ortaya çıktı. Efendim şeyler, çocuklara türkü söylüyor, hay hu yani oynattırıyor, bilmem yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz bunu kabul etmiyoruz yani. Kesinlikle Fethullah Gülen'i hoca diye tanımıyorum ben. Hakikaten büyük bir hayal kırıklığına uğramışızdır. Dolayısıyla ben size söyleyeyim. Neden bugün Filistin'de okuluyor? Neden bugün Müslüman ülkelerinde okuluyor? Olmaz ki. Efendim söyleyeyim. İsrail izin vermez. Amerikan izin vermez. O zaman demek ki sen amaç ve hedefin başka kalır. Ve bu paralel yapıda inşallah bitecektir. Ve bitirilmeye mahkumdur. Bakın buradan tabana sesleniyorum.
Müslüman iseniz, Allah'a, kitaba, Kur'an'a inanıyor iseniz Fethullah Gülen'in peşini bırakın. Paralel yapının peşini bırakın. Buradan tabana sesleniyorum. Ben de 5 yıl Zaman Gazetesi dağıttım. Efendim, Fethullah Gülen Hoca'ya da ben de 5 yıl hizmet ettim. Cemaatine katıldık, bilmem nelere katıldık. Fakat efendim söyleyeyim, gördük ki daha sonradan biz bunlar hizmet ederken adamın da amaç ve hedefleri başkaymış. Dolayısıyla biz gerçek Müslüman olarak gördük ki bu hedef yanlış bir hedef. Dolayısıyla da peşinden hızlı bir şekilde bıraktık. Yani buradan tabana sesleniyorum. Gülencilere sesleniyorum. Gerçek Müslümanlar tabana sözü yok. Tabanda derhal Allah'ın kitabını seven, gerçekten ben Müslümanım diyen varsa şayet bu paralel yapının peşini bırakmalı. Ve paralel yapıyla ilgili de kim ne biliyorsa devlete hemen istihbaratta bulunmalı. Yani bu paralel yapı devlete sahip çıkmak, hükümete sahip çıkmak bir an önce bitirilmeli.